Hava soğudu Özger yalaya. Üş. Keşke pijama giyseydim.
Bundan kere böyle Ağustos sonundan beri giyiyorum la ben.
La utanmasam denizde de giyerim.
Benim torun bu bak.
Besbelli oluyor. Sen gibi monarşist bu da.
Sus be.
Tepeşken tavuk gibi aynı. Altı kere üç bilüse yem vereceğim.
Birazdan gösterileri var, İngiliz muhtarlık muhafızı bu ha.
Atatürk'ü tanıyorum sen.
Yes sir. Gidelim hadi.
Sörü de biliyor haspam.
La uşaklara kaynaması sen.
Atatürk geliyor birazdan, bunları tavuk gibi kışkışlan memleketlerine.
Kur'an çarpsın aynı uşak gibisi.
Kanlı kocaraya.
Hı?
Kocaraya.
Çok kötü. Pijama giyeceğim.
Kız geçen banyoya bile pijamayla girmiş benim adam.
Ne gösteriydim be, Cumhuriyeti bir daha ilan edesim geldi.
Yes sir.
Eteği altına bir şey de giyilmeye. Biz ne yapalım?
Anayla bu var da pijamayla kafayı bozmuş vallahi.
He ya. Bıraksay pijama partisi değil siyasi parti kuralı.
Asker altı kere yedi.